İlk sekize kalmak da bizim açımızdan önemli. Şu anda Avrupa'da da gayet iyi şekilde gidiyoruz. Sadece lig maçlarımızda bir, biraz sıkıntılarımız var. O da yani araya başlarken de Kasımpaşa galibiyetiyle başladık Dünya Kupası'ndan sonra. Ee, arkasından biliyorsunuz bir Galatasaray maçı oynadık. Maalesef orada da bana göre bizim takımımız kesinlikle yenilmedi. Kimsenin çözemediği bir şekilde de orada bizim puanımız gitti. Ama e, tabii ondan sonra Konya'ya gittik deplasmana. Dört maçımızın üçü zaten deplasmandı. Oradan da puan aldık. Ama son maçımız tabii ki Kayseri maçı. Hakikaten istediğimiz şeyleri yapamadık. Bunda da maalesef e, sakatlarımızın olması, eksik olmamız da bizim için çok büyük bir dezavantaj oldu. E, bugün de keza aynı. Üç tane forvetimiz var. Yatabare, Leke, Leke James ve e, Karol. Üçü de maalesef sakattı. E, aynı şeyi bu, bugün de yaşadık ama bugün daha derli toplu, daha iyi bir şekilde oynadık. Yani ilerisi için bize çok büyük ümit verdi. Zaten biz hem Avrupa'da hem Türkiye Kupası'nda gitmek istiyorsak bizim mutlaka ligde iyi bir yere gelmemiz gerekiyor. Şimdi bu işin de farkındayız. İnşallah takviyelerimiz de büyük ihtimalle olacak. Onlar da geldikten sonra biz çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Çünkü biz üç senedir Avrupa'ya gidiyoruz. üç senedir de bu sıkıntıları yaşıyoruz. İnşallah bununla, bu yaşadığımız sıkıntıları da bu sene de iyi bir şekilde de bitireceğiz.
Nasıl oynamamız gerekiyorsa bir Süper Lig takımına karşı öyle oynadık. Ee, takımımız daha önce iki Türkiye Kupası maçı oynadı ve orada ciddi reaksiyon göstermişti. Bugün de aslında o reaksiyonu göstermek istiyorduk ama e, o maçlardan farklı Sivasspor'un yapısı biraz daha farklıydı. E, bugün bize oynayan e, ve bizim karşımıza çıkan kadro olarak. E, çocuklar da elinden geleni sonuna kadar e, o mücadeleyi sergilediler. E, ilk devre ve ikinci devre, eğer ilk devreye sıfır sıfır girseydik ikinci devre daha farklı bir reaksiyonla verebilirdik ama işte bu seviyede çıkarken kaptırdığınız toplar başınıza bela olabiliyor ki otuz sekizinci dakikada böyle çıkarken bir top kaptırdık. E, bir sıfır geriye düştük ama oyundan da kopmadık. E, ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Türkiye Kupası'na renk kattılar. E, bugün iyi bir mücadele oldu. Benim açımdan en önemlisi sakatlıksız bir mücadele oldu. Yani çünkü e, oyuncu sakatlıklarıyla ilgili ülke futbolunun çok ciddi sorunları var. E, hem Sivasspor da bu sorunları yaşıyor, diğer takımlar da yaşıyor. Biz de e, bu sorunları yaşıyoruz. E, buradan şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz üç, biz ikincilik takımıyız. Cumartesi maç oynadık. Bugün deplasmana geliyoruz. E, Süper Lig takımına karşı bir maç oynuyoruz. Sonra e, lig maçını cumartesi oynuyoruz. Yani bu lig maçı niye pazar günü oynanmaz? Bunu anlamış değilim açıkçası. Yani bu, bu planı yaparken alt lig takımlarına hadi kendi evimizde oynama avantajı verilmiyor ama en azından bu plan yapılırken de bir gün daha fazla dinlenmenin, hatta bir saat daha fazla dinlenmenin çok önemli olduğu futbolda Bir gün dinlenmenin çok daha oyuncuların geri dönüşü açısından olumlu etki yaratacağını düşünürsek bence ilerleyen dönemlerde bu planlamalara dikkat edilirse daha iyi olur diye düşünüyorum. E, oyuna tekrar dönecek olursak iyi mücadele ettik. Sonuna kadar e, çocuklar e, elinden geleni yaptı. Cumartesi bir maçımız var, söylediğim gibi Uşakspor maçı. Ligde hedeflediğimiz bir yer var. Orayı sezon sonunda görmek istiyoruz. E, bunun için de çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Sivasspor'a bundan sonraki süreçte başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ederim.